Sahip olduğumuz nimetleri Allah'ın hoşnut olacağı şekilde kullanmaktır. Örneğin bir kediye bakmak, onu beslemek, sağlıklı ve güvende olmasını sağlamak, sadece bir görevi yerine getirmek değil, aynı zamanda bu canlının hayatımızda olması nimetine karşı Allah'a teşekkür etmektir. Bu şükür bilinci, hayatımızın her alanına yayılmalıdır. Sahip olduğumuz her şeyin Allah'tan geldiğini ve bunları O'nun rızasına uygun bir şekilde kullanmamız gerektiğini idrak etmeliyiz. Şükür, manevi gelişimimizde büyük bir rol oynar. Hayatımızdaki nimetleri düşünmek, bizi Allah'a daha da yaklaştırır. Eksiklerimiz yerine sahip olduklarımıza odaklanmamıza yardımcı olur. Şükreden kimselere Allah'ın daha fazla nimet vereceğini vaat ettiği gibi, şükür aynı zamanda ruhsal huzura ve iç doyuma da vesile olur. Günümüzü güzelleştiren bir kedinin varlığı gibi küçük şeyleri takdir ettiğimizde, aslında daha fazla mutluluğun kapısını aralamış oluruz. Dünyaya farklı bir gözle bakmaya başlarız. Küçük gibi görünen anlarda bile şükredecek ne kadar çok şey olduğunu fark ederiz.